Merhaba arkadaşlar, bu videoda size temettü yatırımı yapmak isteyenlere en çok tavsiye edilen E T F'lerden biri olan V I G E T F'inden bahsedeceğim. Onun incelemesini yapacağım sizler için. Gelin beraber E T F'imize detaylıca bakalım. Şimdi arkadaşlar E T F'imizin kodu V I G kodunda. Bunu çok meşhur bir E T F. Herhangi bir aracı kurumda çok rahat bulabilirsiniz bunu. Kendisi arkadaşlar bir temettü büyüme yatırımı yapmak isteyenlerin tercih ettiği E T F'lerden birisi ve en çok tavsiye edilen E T F'lerden biri arkadaşlar. Şimdi bu videoda ben detaylıca inceleyeceğim. Performans analizini yapacağız. Bakalım gerçekten de tavsiye edildiği kadar var mıymış, yok muymuş, yoksa kuru gürültüden mi ibaretmiş? Hep beraber göreceğiz sizlerle. Şimdi şöyle bir basit detaylara baktığımızda arkadaşlar E T F'imizin on binde altı gibi neredeyse yok sayılacak kadar düşük bir masrafı olduğunu görüyoruz. Bunun yanında arkadaşlar ek olarak kendisinin yüzde bir nokta yetmiş altılık bir temettü verimi mevcut. Şimdi bu nedir bu bir nokta yetmiş altı temettü verimi? yüz dolar yatırdığınızda siz bu E T F'e bir senede bir nokta yetmiş altı dolar temettü alıyorsunuz bu orana göre arkadaşlar. Fakat daha önceki videolarda da sık sık söylediğim gibi bu rakam günlük değişen bir rakamdır arkadaşlar. Fiyata göre hesaplanır. Temettü miktarı bölü fiyat çarpı yüzden bulurlar bunu. Yani her gün fiyatı değişen, her gün oranı değişen bir şeydir bu aslında baktığınızda. Bu bence çok da bakılması gereken bir metrik değildir. Bunun yerine maliyette temettü veriminiz ne, ona bakmak daha önemli arkadaşlar. Digro videosunda da bahsetmiştim. Burada da değineceğim. Bu sefer Seeking Alpha'nın web sitesindeyiz. V I G'ye girdiğinizde arkadaşlar temettü, temettü verimi sekmesinde burada bir yield on cost ibaresi göreceksiniz. Yani maliyette temettü veriminiz nedir? Bu ne anlama geliyor? Siz bir hisse satın aldınız, yüz dolar verdiniz. Bir daha diyelim ki ona hiçbir şey eklemediniz. Aradan yıllar yıllar geçti. O yüz dolara aldığınız E T F hisse şu anda yüz dolar temettü ödemeye başladı. Yani o kadar büyüdü ki şirket ya da E T F. yüz dolar yatırmışsınız, yüz dolar temettü alıyorsunuz. O zaman temettü veriminiz nedir? Maliyette temettü veriminiz yüzde yüzdür arkadaşlar. Bir koydum bir aldım. Aynı mantıkla düşünebilirsiniz. Şimdi şöyle baktığınızda şu anda dediğim gibi bir yetmiş civarlarında, bir seksen civarlarında bir temettü verimi var. Bunu on yıllık geçmişe gittiğimizde de on yıla baktığımızda da dört nokta kırk beşlik bir, yüzde dört nokta kırk beşlik bir temettü verimi mevcut arkadaşlar. Tabii ki öyle ona katlamamış, yirmiye katlamamış. Sadece işte yüzde bir buçuklardan yüzde dört nokta kırk beşlere gelmiş E T F'imizin temettü verimi. Aynı durum arkadaşlar Digro E T F'inde de geçerli. Bu da Digro'nun kendi şeyinden baktığımızda Digro'da performans biraz daha iyi. Şu anda Digro'nun temettü verimi yüzde iki buçuk. Fakat on sene geriye gittiğimizde yüzde beş buçuklarda olduğunu görüyoruz maliyette temettü veriminin arkadaşlar. Şimdi geri dönelim V I G'mize. Dediğim gibi çok da bence bakılması gereken bir metrik değil. Yani hemen temettüye ihtiyacınız yoksa, uzun yıllarda yani hemen temettüye ihtiyacınız varsa tabii ki bu metrik önemli. Buradaki yüzde önemli.
Fakat e, ilerisi için yapıyorsanız siz bu yatırımları on sene yirmi sene sonrasına işte bana emekli maaşı olsun, destek çıksın, faturamı ödesin diyorsanız çok da önemli değil bu metrik şu anda. Önemli olan o zaman temettü büyümesi arkadaşlar. Şimdi bakacağız bu E T F'de temettülerini arttırıyor mu düzenli olarak. Şimdi devam edelim. Şuraya geldiğimizde şunu söylüyor bu E T F bize, diyor ki biz diyor S and P'nin U S Dividend Growers indeksini takip ediyoruz diyor arkadaşlar. Bu neyin endeks nedir? Temettü arttıran şirketlerden oluşturulmuş bir endeks. S and P Global şirketinin oluşturduğu bu endeks arkadaşlar. Nereden biliyoruz bu S and P Global'ı? S and P beş yüz endeksi mesela. Kendileri bir e, endeks e, üreten bir şirket. Aynı zamanda da şirketlerin e, finansal tablolarına notlar veren bir firma arkadaşlar. Bunun e, kendi şeyinden girerseniz e, web sitesinden şurada metodoloji ve fact sheet kısmı var. Metodolojisine girerseniz arkadaşlar detaylı bir şekilde e, görebilirsiniz e, şey yaptığı, e, nelere göre seçtiğini şirketleri. Ben baktığımda şunu gördüm. on yıldır temettü arttıran şirketlere e, önem veriyorlar. O tarz şirketler dahil ediliyor bu endekste. Yani on yıl boyunca her sene temettü arttırması bekleniyor arkadaşlar şirketin ki bu endekse dahil olsun. Kendisi biraz önce dediğim gibi her yıl temettü arttıran şirketlere e, odaklanan bir E T F ya da endeks, direkt endeksi takip ettiği için. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Burada performans kısımlarına en son değineceğim. Fiyatlarına, bunlara da en son değineceğim arkadaşlar hepsine. Şuraya geldiğimizde bazı bilgiler daha verilmiş bize bu E T F hakkında. Diyor ki üç yüz otuz dokuz tane şirket varmış bu E T F'in içerisinde. Ne buluyorlarsa yine doldurmuşlar gördüğünüz üzere. Fakat şöyle güzel de bir metrik sunmuşlar arkadaşlar. Earnings Growth Rate diye, yani şirketin kazançlarının büyüme oranı. Şimdi buna baktığınızda arkadaşlar şunu söylüyor. Son beş senede şirket ortalama her yıl e, kazançlarını yüzde kaç arttırmış. Buna baktığınızda son beş senede ortalama her yıl yüzde on ikilik bir kazanç artışı olduğunu görüyorsunuz. Bu aslında gayet güzel bir oran. Şirketler hem enflasyonu da yeniyorlar, üzerine de fazlasıyla koyarak e, bu şekilde büyümeye devam ediyorlar arkadaşlar. Onlar tabii ki büyüdükçe borsadaki değerlemeleri yükseliyor, fiyatları artıyor, ödedikleri temettüler artıyor. E, gidip kendi hisselerini topluyorlar, her yerden kazandırıyorlar yatırımcılarına. O şirketler büyüdükçe yatırımcıları da aynı şekilde büyüyorlar. Şu anda toplamda baktığımızda da yüz milyar dolara yakın bir varlık yönetiyor arkadaşlar bu E T F. Yani yüz milyar dolar para gömmüş insanlar bu E T F'e. Şimdi bunun altında şeylere daha sonradan değineceğim. Ne tarz şirketler tuttuğuna. Şimdi arkadaşlar ne tarz şirketler tuttuğuna baktığımızda öncelikle şunu söyleyeyim. Bu E T F ile arkadaşlar şuradan E T F R C sitesinden siz de karşılaştırabilirsiniz. Bu E T F ile bu V I G ile DEGRO'nun yüzde yetmiş oranında aynı olduğunu göreceksiniz. Yani yüzde yetmiş oranında e, aynı şirketler aynı ağırlıklarda bulunuyor arkadaşlar. O yüzden yani ikisini de alayım mı yerine bence biri e, tercih edilebilir gayet. Baktığınızda temel farklar ne? DEGRO'nun e, utilities yani elektrik, e, doğalgaz, ne bileyim su dağıtım şirketlerine daha fazla ağırlık verdiğini görüyoruz.
E, aynı şekilde enerjiye de Digro daha fazla ağırlık vermiş. Enerji Amerikan borsasında daha çok petrol şirketlerine için kullanılan bir şey arkadaşlar. Fakat V I G'de de daha fazla teknoloji şirketi ve finansal şirketler ağırlık almış durumda. Şimdi buna da değindikten sonra arkadaşlar gelin beraber e, ne tarz şirketlere e, bulunduruyorlar ellerinde ona bakalım. Şimdi ben gittim arkadaşlar toplam e, tuttukları şirketlerden en yüksek ağırlığa sahip yirmi tanesini ekledim FinChat'e. FinChat'le işbirliğimiz var. Eğer aşağıya koyduğum linkten e, abone üyelik alırsanız arkadaşlar yüzde yirmi beş oranında indirim kazanıyorsunuz. Onu da belirteyim. Gayet güzel bir platform. Ben kullanıyorum. Kanalda da inceleme videosu mevcut. Yani ön yargıyla yaklaşmadan e, bu tarz şeyleri de izlerseniz e, görürsünüz ne kadar faydalı bir platform olduğunu. Şimdi geldiğimizde arkadaşlar neleri koydum? Şirketlerin koydum buraya. Ondan sonra son beş yılda her yıl ortalama cirolarını ne kadar arttırmışlar onu koydum. on yılda toplam bakın on yıllık süre içerisinde her yıl ortalama ne kadar e, hisse başına kazançları artmış onu koydum. Bir de en sonunda işte temettü artışları ne kadar olmuş gibi böyle çok e, basit bir şey hazırladım bize. Ekran hazırladım. Baktığımızda arkadaşlar bütün dev isimler burada mevcut. Apple var, Microsoft var, Broadcom, J P Morgan, Walmart, ExxonMobil gibi hala daha devasa bir şekilde büyümeye devam eden fakat artık belli bir süredir büyümesini e, çok çok ulaşmış e, artık ne derler ona e, daha fazla pek yolu kalmamış şirketler de mevcut. Onu da nasıl anlıyoruz? Mesela hisse başına net kâra baktığımızda son on yılda ortalama mesela Apple yüzde on beş nokta yetmiş iki arttırmış, bu E T F'te bulunuyor. Microsoft keza yüzde on beş civarlarında, o da bu E T F'te. Broadcom, Avgo şirketi yüzde yirmi beş arttırmış arkadaşlar. Her yıl ortalama net karını, hisse başına düşen net karını yüzde yirmi beş arttırıyor. Yani inanılmaz yüksek bir e, bileşik getiriye sahip oluyor bu şirketler düşündüğünüzde, son on yıla vurduğunuzda her yıl yüzde yirmi beş büyümek inanılmaz yüksek bir rakam. Şöyle sıraladığımızda bunu Broadcom geliyor ilk sırada yüzde yirmi beş ile. Ondan sonra Mastercard, J P Morgan geliyor, Bank of America geliyor arkadaşlar. Baktığımızda bu tarz devler yüzde on beş büyüyen şirketler mevcut. Bunun yanında arkadaşlar büyümeyen şirketlerimiz de var. Mesela Merco gibi, ondan sonra ExxonMobil gibi, AbbVie gibi bir ilaç şirketi. Son on yıla baktığımızda hisse başı net karları sadece yüzde iki nokta üç civarında büyümüş durumda mesela bu şirketlerin buradaki verilere göre arkadaşlar. Şimdi bunu e, değindikten sonra yani yine her zaman gördüğünüz gibi belli bir hisse büyümesi gibi bir kriter yok. Temettü arttırıyor mu arttırıyor deyip içine alıyorlar. Mesela Noble E T F'inde gördük bunun ne kadar büyük bir problem olduğunu. Sadece tek baktıkları şey temettü artışıydı. Temettü arttırmak tamam çok güzel bir şey ama temettüyü yüzde bir de arttırabilir o şirket. Her yıl yüzde bir arttırsa bu şeylerin çoğuna giriyor. E T F'lerin çoğuna giriyor ama yüzde bir artış bizim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Anlamlı bir değişiklik e, yaratmıyor arkadaşlar performansta.
Şimdi buradan da Snowball Analytics'e geçtim. Neden buradan da göstereceğim size. Snowball Analytics'in kendi puanlama e, sistemi var arkadaşlar, algoritması. E, on üç farklı kriteri değerlendirip puan veriyorlar şirketlere. Baktığımızda yine içerisinde bütün e, şeyler mevcut. Nasıl desem, e, yani yüksek puanlı şirketler, işte Microsoft, Visa, Costco, Mastercard gibi böyle doksan civarlarında almış şirketler olduğu gibi arkadaşlar düşük puanlar almışlar. İşte Merco, AbbVie, Walmart, J P Morgan gibi şirketler de mevcut. Şimdi bu tarz tabii ki düşük puanlar var. Bir de bunun yanında temettü artışı nasıl bu şirketlerin, ona bakalım arkadaşlar. Şimdi en yüksekten sıraladığımızda son beş senede Mastercard birinci geliyor. yüzde on dört nokta seksen yedi, yani on beş civarında, yüzde on beşe yakın temettü arttırmış her yıl. İnanılmaz yüksek bir rakam. Onu Visa takip ediyor. United Health var, Avgo var, Costco var. Hep böyle bildiğimiz, tanıdığımız şirketler bunlar. Sürekli karlarına kar katan, bunu da yatırımcılarına döndüren şirketler arkadaşlar. Bunun yanında tabii ki az artışlar da mevcut. ExxonMobil var, Walmart var, yüzde üç nokta yirmi yedide kalmış. Coca-Cola var, temettücülerin çok sevdiği ve benim hiçbir zaman neden alındığını anlam veremediğim şirketlerden birisi. Sadece yüzde dört civarında arttırmış son beş senede ödediği temettüyü. Ondan sonra Apple var yüzde beş nokta kırk üç. Johnson and Johnson yine aynı şekilde yüzde beş nokta elli dört ile devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu tarz şeyler, şirketler yine bir tamamen ne varsa doldurulmuş içine durumu söz konusu. Şimdi bunu şirketlere baktıktan sonra en çok ağırlık taşıyan yirmi şirkete bir de V I G'nin kendi temettü ödemelerine bakalım. Nasıl bir e, temettü ödemelerinde artış oluyor, onu inceleyelim beraber. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar bu en sevdiğimiz grafik, sürekli artan temettü ödemelerinin sürekli arttığını görüyorsunuz burada. Son bir yıla kıyasladığınızda yüzde sekiz nokta altılık bir artış mevcut. Son beş yıla baktığınızda da her yıl ortalama yüzde on nokta on dokuzluk bir artış mevcut ödediği temettülerde arkadaşlar bu E T F'in. Şuradan da temettü detaylarına baktığımızda son on yılı sıralım, iki bin on beşten bakalım, bir nokta seksen iki dolar temettü ödemiş iki bin on beşte hisse başına. Şu anda bu rakam üç nokta iki dolara gelmiş arkadaşlar. Yani hemen hemen işte ikiye katlamış diyebilirsiniz. Gayet e, kağıt üzerine baktığımızda temettü artışı anlamında güzel bir son sekiz yıl dokuz yıl geçirmiş bu E T F. Şimdi gelin bir de toplam performansına bakalım bunun. Onun için de yine klasik kullandığım karşılaştırmayı yapacağım arkadaşlar. Yine Seeking Alpha'nın Charting Tool'undayız. Yine farklı farklı E T F'lerle karşılaştıracağım performansını. Öncelikli olarak yılın iki bin yirmi dördün Ocak ayından şimdiye kadar bakıyoruz, Temmuz ayına kadar.
E, Ağustos'a yaklaştık daha doğrusu. Ben şu anda yirmi beş Temmuz'da çekiyorum bu videoyu. Baktığımızda arkadaşlar V I G'nin toplam dönüşlerde, fiyat değil bakın, temettü artı fiyat dahil toplam dönüşlerde S and P beş yüzün ve yine favorilerimizden Q D P L'nin altında kaldığını görüyoruz. yüzde üç, yüzde dörde yakın bir, e, oranda. Son işte kaç, yedi sekiz ayda. Kendisi Digro ile hemen hemen aynı performansı göstermiş. Zaten çok çok benzer iki, e, E T F. Onun haricinde S C Y D'yi de koydum. S C Y D bu sene maalesef ki, e, çok iyi bir performans gösteremiyor. Keza Divo'da aynı şekilde baktığınızda Divo, e, Digro ve V I G bu sene, e, benzer performanslar göstermişler arkadaşlar. Son üç yıla bakalım. üç yıla neden bakmakta, e, tavsiye ediyorum? Çünkü şu gördüğünüz iki bin yirmi iki Ekim ayında iki bin yirmi üç Ekim ayına kadar arkadaşlar S and P beş yüzün düşük performansını görüyorsunuz. Bütün E T F'ler, bütün temettü E T F'leri S and P beş yüzü yeniyorlardı toplam dönüşlere baktığınızda. Neden? İşte bu tarz böyle çalkantılı dönemlerde o gelen temettü doğal olarak, e, şey, neden, fonun performansını, e, yukarıda tutuyor. Fakat sonra tekrardan gelen o bull marketle beraber, hızlı gelen yükselişle beraber çoğu performans anlamında, e, aşağıda kaldılar arkadaşlar. Yine baktığımızda tabii ki son üç yıla baktığımızda aslında çok da bir büyük bir fark olmadığını görüyoruz S and P beş yüzün kendisiyle. S and P beş yüz yüzde yirmi iki nokta yetmiş iki döndürmüş. V I G yüzde bir civarında daha iyi performans göstermiş son üç senede. Digro keza yine yüzde bir civarlarında bir fark var. S C Y D biraz aşağıda kalıyor performans anlamında. Fakat hepsini üstüne koyan, e, Q D P L olmuş son üç senede. Şimdi son beş seneye baktığımızda tablo biraz daha değişecek. Bir kere son beş senede arkadaşlar Q D P L'yi koyamıyoruz. Çünkü kendisi iki bin yirmi bir yılında, e, faaliyete başladı. O yüzden bunu buraya koymak mantıksız oluyor. O yüzden bunu çıkarıyorum, daha temiz olsun grafiğimiz diye. Baktığımızda son on beş senede toplam dönüşlerde S and P beş yüzü yine lider olarak görüyoruz. Fakat o dediğim gibi Ekim iki bin yirmi iki, Kasım iki bin yirmi iki dönemi hariç arkadaşlar. Oraya baktığınızda şu döneme maviyle görülen, e, grafikte maviyle görülen kısım S and P beş yüz tamamen hepsinin altında kalan bir performans gösteriyor. Bu tarz böyle çalkantılı dönemlerde işte temettünün önemi daha net anlaşılıyor. Sonra gelen bull marketle beraber hepsinin de önüne hızlı bir şekilde geçmiş durumda. Yani şu tabloya baktığınızda aslında S and P beş yüzde gayet güzel bir temettü E T F'i olarak düşünülebilir, eğer vadeniz çok uzun süreliyse arkadaşlar. Şimdi onun haricinde diğer performanslara baktığımızda V I G yüzde yetmiş iki, Digro yüzde altmış dokuz, S C Y D yüzde yetmiş beş, hemen hemen kafa kafaya diyebiliriz. Yani son beş senede yüzde iki, yüzde üçlük farklar çok da önemli farklar değil. Divo'da keza aynı şekilde yüzde yetmiş civarında bir performans göstermiş. Şimdi Ve videonun başında da dediğim gibi bu E T F temettü yatırımı yapmak isteyenler için en çok tavsiye edilen E T F'lerden biri. V I G, S C E D, e, Digro olsun. Bunlar direkt böyle, e, otomatik yazılan E T F'ler arkadaşlar. Fakat gördüğünüzde aslında performansları arasında öyle çok da büyük bir fark olmadığını görüyorsunuz. Hatta çoğunluğu S and P beş yüzün altında kalmış durumda. Hatta grafiği böyle üç yıla çekerseniz yani kralın, e, Q D P L olduğunu göreceksiniz. Onu sildim şu anda. E, görünmüyor. Fakat, e, biraz önce de anlattığım gibi Q D P L hepsinden, e, daha iyi performans, e, göstermiş durumda. Q D P L için de tabii ki ayrı, e, endişelerim var benim. Temettü artışı ne kadar olacak onu daha henüz bilmiyoruz. O da henüz çok çok yeni. Yıllar geçtikçe onu da daha net bir şekilde anlayacağız. Bu tabloya baktığınızda Digro mu V I G mi ikisi de hemen hemen benzer performanslarda. Digro belki arkadaşlar biraz daha, e, şey bir performans göstermiş olabilir mi? Şöyle bakayım. Hayır, o çalkantılı dönemde de ikisi de hemen hemen aynı performansı göstermiş. Zaten yüzde yetmişi aynı olan iki E T F'ten bahsediyoruz. O yüzden, e, illa tercih etmeyi düşünüyorsanız temettü büyüme yatırımı olarak değerlendirebilirsiniz. Fakat ben kendi görüşüm olarak S C E D bu yılki performansını hesaba katmazsak o dönemleri de gayet güzel geçirmiş. Temettü büyümesi anlamında da, e, gayet iyi bir E T F bana soracak olursanız. Diyeyim ve arkadaşlar buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Sabrınız için ve bir, e, beğeninizi alırım. Sorularınız varsa da yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.